Liderler ve Projeler Platformu'nun oluşturulması sırasında bizlerin gönlünden geçen burayı proje yöneticilerinin buluşma ortamı haline getirmekti. 2023 yılında sizlere ulaştırdığımız webinarlerimizle, seminerlerimizle, YouTube'da yaptığımız yayınlarla bu noktaya biraz daha yaklaştığımızı hissediyoruz ve 2024'te çok daha fazlasını yapacağız.
2023 yılı boyunca her ay düzenlediğimiz online PMP hazırlık eğitimleri kapsamında 100'den fazla katılımcımızın PMP sertifikasyon hazırlık yolculuklarında yanlarında olduk ve akabinde de onların güzel haberleriyle mutluluk yaşadık. Hayallerini gerçekleştirdiklerini görmek büyük keyifti. 2024 yılında dilerim bütün hayalleriniz gerçek olur. Çok güzel bir 2024 diliyorum.
Bu hayatta her birey kendi projesini yürütür. Kendi planlarını yapar, bu planları uygular, ölçer ve değerlendirir. Eskiden yeni yıllar projelerimizi değerlendirdiğimiz, sonuçlarına göz attığımız belki faz kapanışları gibi düşünülebilir. Ama artık yeni çevik dünyada faz kapanışlarını ya da değerlendirmeleri daha sık yapmalıyız. Hepinize projenizde daha çevik bir yıl diliyorum. Mutlu yıllar.